yirmi iki yaşında çok taze üniversite öğrencisi bir hayat. İki ay önce e, akut lösemi teşhisi konulmuştu bu kardeşimize. Celal içindi.
Marmaris Kent Konseyi Kadın Meclisi Kan Bağışı ve Kök Hücre Bağışı kampanyası başlattı. Kızılay İşbirliği ile düzenlenen kampanya Saman İskelesi'nde gerçekleştirildi. Kadın Meclisi Başkanı Dilay Uçar kampanyanın detaylarını anlattı.
Marmaris e, Türk Kızılay'ı kan toplama merkezimizle ortaklaşa yaptığımız e, bu etkinliğimizde e, dikkat çekmek istediğimiz nokta kan bağışının birçok hayata kurtardığını, birçok hayata dokunduğunu, kan bağışının dışında kök hücre e, bağışının da bir yaşama dokunduğunu, umut olduğunu e, değinmek adınaydı bu kampanyamız. E, İnşallah iki gün devam edecek.
Uçar, vatandaşların kampanyaya karşı oldukça duyarlı davrandıklarını söyledi.
Bugün saat on üç otuz itibariyle startını verdiğimiz kan bağışında şu ana kadar tahminlerimizin üzerinde bir e, talep var, katılım var. Bunda, bu tabii ki bizleri e, çok etkiledi, çok duygulandık. Daha da artmasını talep ediyoruz.
Marmaris Kan Bağışı Merkezi Doktor Ömer Çiçek, kan bağışının önemine değinerek imkan olsa da kan bağışı aracımızı daha fazla meydana çıkarsak dedi.
Şimdi Marmaris'te tabii ki keşke imkan olsa da her gün e, bu meydanda e, kan bağışı alsak e, yerinde olur. Özellikle yaz aylarında. E, o da tabii gündüzleri çok sıcak oluyor. Geceleri genelde oluyor. O da tabii belediyenin bize gösterdiği yer ve gün sayısıyla kısıtlıyız bize. Her zaman da olmuyor. Yani her gün aslında e, yapılsa yerinde olur.
Doktor Çiçek, kök hücre bağışı ile ilgili de bilgi verdi.
Kök hücre e, kemik iliğin içerisinde bulunan kanı üreten ana hücrelerdir. Bu ana hücreler e, nakil yapılıyor. Yani daha önce de e, bu kemik iliği diye geçiyordu. Şimdi kök hücre diye geçiyor. Zaten kemik iliğinin kendisidir. Şimdi teknoloji ilerlediği için bu kan bağışı şekline dönüşüldü. Burada kök hücre bağışında bulunmak isteyen vatandaşların bir formumuz var. Onu dolduruyorlar. Biz iki tüp kan alıyoruz. Bunun bir tanesi e, test için, diğeri de e, kan bankasında saklanmak üzere e, gönderiliyor.